Hakan'la dürbün maçı yapacağız. Nasıl yapacağımızı ben de bilmiyorum ama Hakan seni delik deşik edeceğim, o kesin.
Ne delmesi ya?
Hakan neredesin? Kesin siper alıyorsun ha. Pusu mu kuruyorsun? Oo, ateş sesleri geliyor.
Galiba.
Gel bak.
Magandayım oğlum ben.
Neredesin lan sen? Oha, ebenin gözü.
Şu sen misin? Aa, oha. <laughs> Vurdum lan.
<laughs> Nasıl vurdun lan öyle? Havada vurdun, yeri yalamaya başladı.
Yer güzel mi bari?
İğrenç bir tadı var. Yeşillik güzel. Aha orada.
Aa taşa bak taş.
Aha aha. Kafayı çıkarıyor.
Taş gibiymiş. Lan.
Vuramadı. Bak şimdi bak iyi.
Vurulmuyor.
Hadi be. Çıkar çıkar.
Enayi miyim ben?
Çıkardın ama.
Hadi.
Gel gel gel. Sana göstereceğim. Çıkar çıkar kafanı çıkar. Gel bunu gel. Bunu gel.
Çıkam.
Oh!
Oha.
<laughs> Kafadan vurdum. Gördün mü? Gördün mü?
Nerede doğdum lan ben? Garip bir yerdeyim.
Neredesin lan sen? Oğlum garip bir yerdeysen garipsin. Aha.
O ne lan? Bir yere ateş edildi.
Neredesin? Ana!
Oha.
Orada mıydın? Oha.
Lan havaya ateş ettim. Hadi.
Gel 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 şimdi gel, seni ne yapıyorum?
Oha içimden geçti lan sanki.
Gel.
Hadi.
Geber.
Lan.
Lan vursana mal. Vurmuyor anasını satayım.
Niye vurmuyor lan? Yo. Yo yo.
Gel buraya geber. Geber.
Lan. Lan.
Lan. Hay sokacağım ya.
Ne oluyor?
Amına kodum çocuğu vuramadı gitti.
Hadi vur.
Ya.
Hadi vur.
Yo 10 kere sıktım ölmüyor.
Oha öldüm lan.
Oha! Bombamla öldün.
Evet.
Evet. La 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 la. Hakan neredesin? Gel gel buraya. Aha.
Ha, düştüm.
Gel dedim hemen geliyor.
Lan oha.
Oha.
Hadi lan.
Ne baldır arka.
Vuramıyorum lan, bu nasıl bir iştir?
Lan.
Lan oha.
Ne baldır arkada. Ne baldır lan?
Baldır evet.
Baldır çıkmıyor. Nereye kaçıyorsun oğlum?
Nerede?
Gel buraya gel. Oha kaybettim seni.
Kovalamaca.
Aha.
Nasıl ki?
Kızmadın değil mi?
<laughs>
Niye beni vuruyorsun?
Kaçıyordun değil mi?
Yok kaçmıyordum. Koşuya çıkayım dedim. Sıktım havaya ama.
Aa ateş ediyorsun. Bir yere ateş ediyorsun sen ama ses.
Magandayım lan ben.
Belli oluyor.
Sıkıyorum havaya. Kuşlara yazık yemin ediyorum. Şimdi birisini isabet edecek.
Sıkıyorsun da kuşa mı denk gelir? Neredesin lan ana? Bir yerde ateş ediyorsun ama sen.
Aa,
Aha! Lan bir de siyah giymişsin gözükmüyor.
vuramıyorum.
Oha gebermedi.
Aa, o duvara yapıştım.
Oha duvara çarptın yere. <laughs>
Duvarla bütün oğlum lan. Oha.
Oğlum magandasın lan.
Yanlışlıkla sıktım lan onu.
Gel roket. Ananı satayım.
Aa,
Ay o yeri deliği açanın.
Ben kaç.
Gel buraya gel.
Ben kaçıyorum ya.
Kaçma gel. Gel.
Roket atardan korkuyorum.
Bay bay. Ulan ne bal. Ay baldırına ya.
Baldır evet.
Ne bal vardır arkadaş.
Ha gel gel gel.
Geliyorum lan. Gel. Hadi.
Gel.
Kaçma. Kaçma pekmezine.
Asiktir.
Al gördüm kafayı.
O nasıl oldu lan öyle?
Ya lan ananı bacı. Tamam Hakan konuş. Aşağıda mısın? Neredesin lan?
Ne aşağısı lan?
Aa! Oha! Gördüm ama.
Karşına geçmiş seni filmini çekiyordum.
<laughs> Gördüm ama biraz geç oldu.
Nasıl ki? Sıyrıl ya. Oha.
Hadi geber.
Lan ha.
Oha nasıl vurdun lan beni?
Öldüm. Vurdum işte.
Kafadan vurmuş bir de. Hadi. Hadi.
<laughs> Lan neredesin sen? Aa, ters.
Hadi.
Arkamdaymışsın lan. Ben de yanlış yere bakıyorum.
Ya vuracaktım ya.
Hadi. Olmadı.
Gel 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 gel. Dur lan kalkanla gitmeyelim.
Oha.
Kalkanı vurdun ha.
Lan.
<laughs> Niye vuramayacaksın kaçtın?
Niye vuramadım ya? Hadi.
Oha kulağın arkasından geçti.
Oha.
Lan. Çok şanslısın.
Ölecek miyim ama.
Geber. Oha Hakan küfür edeceğim.
Oha.
Al gördün mü? Beynini uçurdum. Aha.
Hazırlıksız yakalandım.
Ya gel şimdi göstereceğim sana.
Yiyorsa gel hadi.
Sen gel lan yiyorsun. Hadi gel. Geber. Ay sokacağım vuramıyorum ya.
Ha. Çok güzel.
Bence hiç güzel değil.
Ne güzel işte. Ay. Lan. Ulan var ya açıkta öküz gibi dolanıyoruz.
Ay sokacağım yer deliğine. Neredesin lan? Aha.
Oha.
Oha!
Direkt salladım ha seni görür görmez. <laughs> Refleks oldu.
Ulan roketi ne ara aldın? Söyleseydin roketi aldığını gösterirdim ne sana neyse.
Şu anda neredesin?
Neredesin lan? Aha.
Hmm.
Aha. Çık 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 çık.
Çıkarmayayım hiç. Ben dolaşmaya gidiyorum ya buraya.
Çıkarsın. Çıkarsın hadi. Hadi bebeğim.
Ben burada mangal yapıyorum valla. Umurumda değil. Lan asiktir.
Neredesin lan? Aha.
Heh.
Oha!
O nasıl oldu lan? Normalde vurmuyor ki.
Ateş ettim o kadar, hepsi ıska geçti. Hakan beni yeniyor 7-6. Dünyada bir ilk olacak galiba.
Neredesin lan?
Dürbünlüyle gel buraya sen.
Şimdi tamam oldu.
Sen beni nasıl öldüreceksin? Aha takıldın, gel. Gel babana.
Aa, hayır.
Ananı satayım, vurmadı.
Oha.
Nasıl çıktın yukarıda şeyimi patlattı.
Hadi. <laughs> İyi.
Sen göreceksin şimdi, bekle.
Neredesin ya?
Nereye kaçıyorsun lan? Ha, nereye kaçacaksın?
Kafam nereye eserse.
Nereye? Nereye kaçacaksın? Öldün sen, öldün.
Kafam kafam. Öleceğim ama galiba.
Neredesin lan? Oha, burada.
Öldüm. <laughs>
Yuh! Uçan yumruk attın. Hakan.
Ne var?
Sinirlenmeye başladım, geliyorum.
Ya sokacağım kalkan alma ya. Sniper maçı normal sonuçta.
Sen nereden gördün lan beni öyle? Sen niye alıyorsun lan?
Ah. E sende var.
Allah Allah, kalkan var, sniper maçını yerim.
Görüşürüz.
Kalkan var, ister kullanın. Vay şansa bak arkadaş. Tavuk gibi dans ettiriyorum sana.
Sıyırmadık.
Bir oraya bir oraya kaçıyor.
Lan. <laughs> Kaplumbağaya döndüm ha.
Lan geber yeter.
Tam da ihtiyacım olan şey.
Hadi. Gebersene.
Öl.
Lan vur.
<laughs> Hadi.
Ya yeter ama ya.
Hadi vur.
Neredesin lan? Ay sokacağım.
Hadi ateş et.
Hayır.
Lan. Hadi son bir kez daha.
Kaç kaç, canım dolsun.
Lan yine mi isabet et?
Lan ay sokacağım. Bir daha vursan öldüm ha canım. Ay, ay. Lan geber.
Yeter be. Ha sonunda oh be.
Hayır. Hakan insan hiç arkadaşına böyle yapar mı?
Yapıyor.
Bak oradaki tüpü açarım. Gazdan ölür. Ah! Ah!
Hayır.
Gördün mü şeyini patlattım. Bir daha gecelik hayatın olmayacak. En azından rüyada bir şey yapamaz.
Hmm.
Ay sokacağım yerin deliğini.
Kim açtı lan o yere deliği?
Model yerine sor.
Sen de hep kaçan anasını satayım. Vay göbeğin deliğinden sıyırdı ya.
Ya kaçacağız. Bak duruyorum böyle.
Gel gel.
Yer mi?
Ah yer. Arkandan vururlar böyle. Yanlışlıkla kareye bastın değil mi?
Evet. Maalesef. Maalesef.
Hem mermiyi R2 ile dolduruyor, kareyle değil. Aa, pardon, bir tane mermi aldığı için otomatik dolduruyor. Niye mermi doldurmaya çalış? Alttan. Neredesin lan?
Kimse
Oha, nişan almadan vurdum.
Hmm. Ya gezdiğin yeri görebilsem çok daha rahat olacak ama.
Tabi tabi. Ben şimdi göstereceğim ki. Aha. Oha aşağı.
Oha. <laughs>
Ay Allah'ım. Neyse seni öldürdüm.
Kendini de ölürüm.
10. 10. Kırmızı don.
Neredesin? Aa şurada birileri.
10 veririm 10 10 kırmızı. Ad öleceğim lan. Aha takıldı. Zıplasana salak. Lan hadi.
Aa şu sen misin?
Lan çıksana mal. Sen de gelene kadar Hakan, senin de suçun var ha.
Oha. Heh.
Öldürdü lan yine.
İyi. Bomba çıkmadığı iyi oldu.
Bombam yoktu çünkü. Atmıştım sana. Oha. Kafamı gördüm lan sanki dürbün. Ha ya sıkıldım ha. Geber Hakan.
Sıkmaya başladı. Lan. Hangi ara arkadan geliyordun lan? Hangi ara arkama geçti?
Ne oğlum? Senin arkana geçerim ben, göreceksin sen. Oha lan kayboldun. Aha. Ah.
Lan.
Lan havadan. Lan.
Nasıl ölmedin lan? Dibine patladı.
Havadan yumruk atarlar böyle. Oha içeriden mi sıktın dışarıdan?
Lan.
Gel gel.
Oha.
Oo. Vurdum. Dur ben şu kuleyi çık. Aha merdiven. Az daha düşüyordum lan. Ne var lan burada?
İyi.
Bir bok yokmuş. Aha.
Ne oldu?
<laughs> Bir de koşuyorsun ha.
Ne koşma. Oha, o sen misin?
Yok yok, hayalet baş.
Şanslı günümdeyim.
Gördün mü?
Evet.
Woo! Kaykay yapıyor.
Kaykay mı?
He, kaykay. Aha. Oo, duvara takıldın ha.
Oha.
Duvara takılmasaydım vuramazdım. Arkada mı? Aha. Hadi. Ulan siper almıyorum.
Yiyorsa
Siper almıyorum. Açıkta duruyorum. Bir oho!
Beni kimse durduramaz.
Lan.
<laughs> 5 kere arda arda öldürdün seni. Oo, müzik süper. Hakan. Gel gel.
Oha.
Oha! Havada vurdum. Evet. Seriye bağladım. Oo, 3 avantı kralı. Gel Hakan. Kork ben. Na as siktir ya.
Oha. Boşa gitti.
Nasıl bir baldır. Hay baldırına kayıyor. Oha, uçtum havada.
Hadi o öldür. İyi.
Beynimi dağıttın lan. Hiç insan sevdiği kişiye böyle yapar.
Hmm.
Hani arkadaş. Aha.
Aa.
Oha. Ya hay sokacağım.
Olsun var ya. Ha, oha öldü. Lan hayır.
<laughs>
Zıplayamıyorum.
Hadi. Oha, düştüm sandım bir anda. Ya sokacağım, takılıyor böyle, uyuz oluyor. İlerlemede nedense takılmıyor. Multiplayer'la fazla uğraşmamışlar. Oha! Sen burada pusu kurup beni mi bekliyordun? Lan bir daha yumrukla vurmayacağım anasını satayım.
Oha.
Vuramıyorum zaten. Çık çık.
Niye?
Gel!
Senin çıkman lazım.
Oha!
Oha.
Oha! Nişan almadan. Gördün mü hareketi?
Gördüm. Ölmeden önce onu gördüm zaten.
Öldükten sonra olmasın. Oha, bomba attım arkaya gitti.
Öldükten sonra nasıl oluyor?
Oha, nasıl çıktın lan oraya? Ben niye çıkamadım?
Çıkılmıyor mu ki?
Çıkamadım. Ya geber be. Lan mal nereye? Geri zekalı nereye siper aldı? Hem öldükten sonra 3 saniye izliyorsun ya.
Ya. Belki baygındır. <laughs>
Niye baygınlıktan sonra adam başka yerde mi doğuyor? Oha, hazineyi aldı.
Tahtalı köyde.
Yuh.
Hayır lan. Tam üstüne az daha kalsın.
Ben de senin üstüne az kaldı. Oha, roket atar var sende, yeşil parla. Boşa gitti.
Lan. Ay. Boşa gitmeseydin ne güzel olurdu.
Ay ortaya koyun direği oraya.
Oha.
Nasıl kıl payı geçiyor anla. Aha düştün.
Lan.
Neredesin?
Hayır.
Hayır ya. Aa, aa.
Oha.
Oo, şut ve gol. Aha bir tane kaldı. Bir kere daha öldür. Şimdi Hakan coşacak, bir 5 kere beni öldürecek, kaybedeceğim.
Oha.
Değil mi Hakan?
Olabilir.
İmkan.
Hadi.
Sen kim, beni yenmek kim Hakan? Hakan neredesin? Aha. Hadi.
Neredesin lan? Ha.
Lan gebersen. Hayda ah. Oh, sümük gibi yapıştı.
Oha.
<laughs> Ya böyle yener.